Eymen merhaba de bakalım.
Merhaba arkadaşlar. Bugün balıklardayız. Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz.
Hadi gidelim, gel gel gel. Aa, bak burada ne var Eymen.
Goril.
<laughs> Goril, hadi sarıl ona da.
Goril. Geldim.
Ağzını değdirme bence.
Evet.
Bir şey söyleyeceğim sana Eymen.
Heyecandan doldum.
Şu bir dakika, dur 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 dur. Bu perdenin arkasında ne var sence? Yavaş aç. Hadi bir, iki, üç aç. Oo. Aa.
Baba
Eymen buradan başlayalım, gel.
bunu da çok seviyorum ben.
Aa. <laughs> Eymen o neymiş? Kırmızı elli tamarin. Bu aslında bir tane şey. Maymun cinsi. Bak bak. Fare gibi. Minicik. Başka yok mu? Bir tane tek mi o? Bir elini cama tıklatsana, belki gelir Eymen. Öbür tarafa doğru bir cama böyle tık tık yap. Sen şu tarafa yap. Evet. Ona doğru yap. Aa, iki tane var. Bir tane de dalın üstünde var. Işığın altında. <clears throat> Bir tıklat bakalım camı. Bir merhaba de, belki duyar seni.
Merhaba.
Duymadı mı?
Duydu.
Tamam. Eymen, Eymen. Eymen bunlar da... <laughs> Elini bir çek bakalım ne yazıyor orada. Yine pik yazıyor. Bunlar hamster gibi bir şey bence. Yani gibidir. Bak buraya gel Eymen. En sevdiğin şey var bak. <clears throat> Yılan. Görebiliyor musun nerede olduğunu?
Ben neredesin?
Hadi gel. Bir dokun. Bu oynamıyor.
Göremiyorum.
Yalnız bu dev gibi piton yılanı. Eymen şurayı gördün mü Eymen? Evet, süper. Eymen ne var burada?
Bir şey yok.
Eymen girdiğimizden beri ilk defa bir hayvan hareket ediyor. Bak görüyor musun? Bir elini uzatsana ona doğru. Bak bak eline geliyor yalnız Eymen.
Isırır mı?
Lan! Oğlumu ısırma. Hayır, cam var arada, bir şey yapamaz. Ha bak eline geldi, bayağı geldi yalnız ha. Acaba ışığı tutuyoruz falan ondan mı böyle? Aha. Eymen, Eymen elini takip ediyor. Dibine kadar geldi ya. Bak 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 bak. Eymen bak ağzını açıp ısırabilir mi acaba sence? Ne diyorsun?
Isırır.
Hayvana bak ya. Vay hayvan vay.
Aç aç. Gel gel.
Baksana Eymen ya, ne kadar enteresan.
Baba gel, kocaman bir şey gördüm, gel.
<laughs>
Gel gördüm gel. Gel gördüm.
Eymen gizli bir kapı var orada.
Dur sen gir, ben korkuyorum.
<laughs> Dur dur dur.
Ben ışık tutayım. Dur. Ben ışık tutuyorum.
Tamam ben tutuyorum, gel. Geç, yürü yürü yürü.
Bak gördüm.
Yürü yürü babacığım. Yavaş yavaş, tamam mı? Wow. Bu da lahit gibi bir şey herhalde ya. Yok, pardon. <laughs> Hamam böceği çıktı. Lahit dedik ama ama ona benzemiyor mu? Elinde mi? Hamam böceğiymiş. Oğlum bir şey yok. Aa, burada geziyor. Ne oldu babacığım, gel. Gel gel. Bir şey yok mu babacığım? Masucuktan onlar gibi maket de o baktığımız şey.
Hayır işte gel.
Yalnız bugün buraya bildiğin sana kapattım. Kimse yok.
Baba işte gel.
Aa, burası da tam böyle bir Afrika havasında. Ha Eymen, şuna bakar mısın bir? Eymen gel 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 gel. Bak göstereceğim şimdi.
Bu.
Dev gibi iguanaya bak. Ne bu? Yeşil iguanaymış. Ya hakikaten büyük he.
Sakın.
Aa Eymen, buradakileri gördün mü? Şunları. Sudan zırhlı kertenkeleymiş.
Kertenkele.
Yalnız bak bir şey söyleyeceğim.
Baba gel gel.
Su sesleri gelmeye başladı. Bak balıklar bu tarafta bence. Ne diyorsun? <clears throat>
Baba işte gerçek böcek oldu.
Tabi tabi onlar gerçek böcek. Sen oradakine taktın, oraya mı bakmak istiyorsun tekrar? Bakalım mı bir daha?
Böcek.
Hadi geç. Dur gel, ben önden geçeyim. Dur tamam. Dur korkma.
Ben oraya ışık tut. Bir nerede böcek?
Oğlum burada hiçbir şey yok bak. Sen korktuğun kadar yok yani, anladın mı?
Korktuğum kadar böcek var orada.
Tamam hadi bu tarafa geçelim o zaman, gel. Şu balık tarafına, akvaryum tarafına geçelim. Eymen bak şimdi ne yapacağım. Eymen'im. Bak şimdi. İyi izle. Tamam. Eymen bak şimdi.
Tık tık yap bakalım. Çok güzelsiniz be. Ay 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 ay. Eymen Eymen yanımızdan geçiyorlar. Üstümüzde de bir tane yüzen var.
Gel, sonra sesi geldi oradan. Gördün mü? Ben senin gibi bir baba oldum. Yaklaştıktan ısırır.
Wow.
Wow.
Bir dakika ben şuna bakacağım Eymen. Bir geç arkasına bakalım.
Çok korkuyorum.
Hayır hayır, buradan başını çıkaracaksın babacığım. Korkacak ne var? Bak bakalım bana bir. Hadi gel. Kuşlara geldik. Aa Eymen, timsah var burada. <clears throat> Büyük yok ama siyah timsahmış bunlar.
Hayır, büyük.
Babacığım bunlar daha yavru bence. Böyle büyük timsah zannetmiyorum.
Bak işte büyük.
Ama bunların daha büyüğü var bir de. Çok büyükleri var. Bunlar bebek oluyor işte. Siyah timsah. Ya ben de kuş seslerini gerçek zannettim. Hoparlördenmiş.
Şey, sana gidelim akvaryumu.
Tamam, dev oklu kirpi diyor da nerede? Aa Eymen gel Eymen, buldum. Eymen, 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 Eymen şuna bak. İki tane. Ay yan yana uyuyorlar. Bir elini değ bakalım. Bunun şu bak babacım, şunlar sivri iğneleri biliyor musun? Arı iğne batırıyor ya, bunda o iğneden uzun olarak daha büyüğü bir sürü var ama.
Neyse. Baba neydi bunlar? Bunlar var bunda.
Ne?
Baba ne var bunlar?
Yalnız hakikaten iyi yapmışlar ha. Şurada kamera var ha, gördüm. Merhaba. <laughs> Burnuna kamera koymuşlar. Eymen. Ha burada mısın? Aa Eymen. Burada çulluk var, keklik var. Ha çok güzeller ya. Papağan bile var ya. Papağan mı ne bilmiyorum ama.
İçeri gireceğim.
Merhaba.
Lübe. Lübe.
Ay şunun güzelliğine bak. Sülün mü bu ne, keklik mi bilmiyorum.
Aa Eymen, ağzındakini gördün mü kuşun? <laughs> Çok güzel. Aa Eymen, ben bu hayvanları çok seviyorum. <clears throat> Hayır hayır, burada hiçbir şey yok, korkma. Bir bak bakalım. Burada maymun var. Ha, maymunlar yukarıda Eymen, bak. Bak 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 geldi. Bu ışık çok dikkatimi çekiyor.
Baba, sen insana gidelim mi insana?
Ne? <laughs> Oğlum insanız işte. Ne neyse. Aa şunlara bakalım bir gel Eymen.
Yarın ben
Baksana şunlar ne kadar tatlı yavru bunlar. Yok yavru değil, cinsi böyle.
gel. Ben bir
Yeniymiş bunlar. Pamuk başlı tamarin. Çok şekerler değil mi? Sen niye hiç konuşmadın onlarla? Ne kadar minik ya. Sanki fare olacakmış. Yanlışlıkla maymun olmuş ha.
Akvaryumda insana gidelim akvaryumda insana.
Akvaryumdaki mi? Hadi gidelim gel.
Ona
Ama o abiler temizliği bitirmiştir. Bak söyleyeyim ben sana, bulamayız. Hadi gel bakalım gel.
baba gel.
Akvaryumu temizleyeni hiç söylüyorsun değil mi babacığım? Temizleyen abiyi. Abim ablam bilmiyorum ama. Hadi geç. <clears throat> Efendim babacığım.
Birlikte gidiyoruz biz.
Evet.
Bak onlar elinde.
Evet, şu balık bir şey söyleyeceğim. Bak her geldiğimizde cama yapışmış oluyor. Bir merhaba yapsana.
Baba balıklar dokunacak.
Bak ne diyor? Ha, el değmeyin diyor.
Balıklar dokundur beni.
Tamam bir dakika.